Arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Bu videomuzda Borsa İstanbul'un otuz Ekim'deki genel haberlerini, BOFA'nın alıp sattığı hisseleri, para girişi olan hisseleri ve en çok para çıkışı olan hisseleri göreceksiniz. Ee, ayrıca arkadaşlar e, neyi göreceksiniz? En önemlisi bomba bir haber daha var. Bunu da en sona saklıyorum. Şimdi evet, Borsa İstanbul günü bir düşüşle tamamladı. Bunun hepimiz farkındayız. sıfır nokta otuz birlik bir değer kaybı söz konusu. Peki bu değer kaybına göre Borsa İstanbul'da otuz Ekim'de hangi hisselere en çok para girişi olmuş? Yani aktif farkı fazla olan on hisse arkadaşlar. Şimdi sizlere bunları duyuracağım. Yani aktif farkı aktif olarak on tane hisse var. Pozitif olan, artış göstermiş olan. Tera Yatırım üç yüz yirmi üç milyon. Kusuratlarını söylemiyorum. Akbank yüz otuz dört milyon. Koza Altın doksan dokuz milyon artı olarak para girişi olmuş bunlara. Şişe elli sekiz milyon. Pegasus kırk dokuz milyon. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı kırk üç milyon. Pasifik Teknoloji Anonim Şirketi otuz milyon ve Türkiye Halk Bankası yirmi sekiz milyon. Yani otuz milyona yakın. Yani ne olmuş oluyor arkadaşlar? Bu şirketler aktif fark olarak pozitifteler. Yani bu şirketlere diyoruz ki biz para girişi olmuş olan şirketler. Peki bu negatiflikte, yani Borsa İstanbul'un düştüğü bir günde hangi şirketlerden para çıkışı gerçekleşmiş? Şimdi isterseniz bunu görelim. Evet arkadaşlar, e, para çıkışı olan hisseler BİMAŞ, yani BİM. Evet, hepiniz şaşırmış olabilirsiniz ama BİMAŞ'tan bugün arkadaşlar para çıkışı gerçekleşmiş altı yüz doksan dört milyon liralık. Yani altı yüz doksan oldu, bence iyi bir rakam. altı yüz doksan dört milyonluk bir para çıkışı gerçekleştirmiş BİMAŞ bugün gördüğünüz gibi. Kimler satmış? Biraz daha onu da söyleyeceğim. Yani daha çok kim, hangi şirketler BİMAŞ hisseleri satmış? Bunu da birazdan öğreniriz. Evet. Sonra Yapı Kredi'den yüz seksen milyonluk bir para çıkışı gerçekleşmiş. Aselsan'dan yüz kırk üç, Türk Hava Yolları'ndan yüz on iki, Turkcell'den yetmiş iki, Sasa'dan elli dört, Yani fark ettiğiniz bilmiyorum ama yani oldukça büyük şirketler ve BIST otuz şirketleri bunlar ve Sasa e, bu elli dört milyonluk çıkışla birlikte bugün yatırımcısını yine üzdü diyebilirim. yüzde bir nokta yirmi dokuzluk bir negatiflik söz konusu. Bu da Sasa'nın son zamanlardaki aşağıya doğru gidişine maalesef bugün de engel olamadık. Olamadılar yani kimse. Ve küçük yatırımcı, özellikle son yıllarda girenlerin çoğu büyük paralar kaybetti bu hisseden. Evet, bugün üç nokta sıfır altı bir negatiflik var Sasa'nın ve bu şeydeki en önemli sebep de zaten ortada elli beş milyona yakın bir para çıkışı olmuş. Kardemir elli iki, Koç Holding ise kırk altı milyon arkadaşlar. Peki bunlardan en çok kim alıp satıyor biliyorsunuz? Bank of America. Evet, şimdi gelelim Bank of America'ya. Bank of America'nın e, alım yaptığı hisseler. En çok alım yaptığı hisse beş tane hisseyi verelim mesela. Bunlardan birincisi sevgili arkadaşlar Destek Finans Factoring. yüz seksen iki milyonluk alım yapmış. İkincisi Koza Altın İşletmeleri yüz altmış yedi nokta altı milyonluk alım yapmış. Üçüncüsü Peker Gayrimenkul Yatırım yüz dört milyonluk pek yapmadığı bir alan. C V K Maden seksen dokuz milyon ve Yeşil Yapı Endüstri Anonim Şirketi'nde de yetmiş iki milyonluk yatırım yapmış. Sattıkları neler? Yani aslında bunu görünce biraz şaşıracaksınız. Sattıklarına baktığımız zaman biraz önce gördüğümüz çıkış olan hisselere var burada da. Mesela Türk Hava Yolları sekiz yüz kırk sekiz milyonluk satış yapmış Türk Hava Yolları'nda. Yani neredeyse bir milyarlık çıkmış arkadaşlar BOFA T H'den. Yani bu da önemli ve bugün B O F Türk Hava Yolları'nın yüzde altıya yakın düşmesinde en büyük sebep bence bu BOFA. Evet. Çünkü T R, Türk Hava Yolları özellikle Bank of China ile iki nokta dokuz milyar yuanlık bir finansal anlaşmaya girmesi dört yüz on iki milyon dolarlık diyelim. Bank, Türk Hava Yolları biliyorsunuz bugün açıkladığı haberle dört yüz on iki milyon dolarlık bir finansman sağladı Bank of China'dan ve iki nokta dokuz milyar yuan yapıyor bu Çin parasıyla. dört yüz on iki milyon dolar ve BOFA bugün çaktı arkadaşlar. Resmen e, Amerikan şirketi sen Çinler'de nasıl bir finansman sağlarsın der gibi yaptı ve BOFA bugün bir milyara yakın hisse satışıyla birlikte Türk Hava Yolları'nı yüzde altıya yakın düşürdü. Neredeyse arkadaşlar taban yapacaktı yani. Bu oldukça önemli. İşte bir şirketlerin ne kadar ellerinde güç olduğunu görebiliyorsunuz bu şekilde. Evet, birinci sırada olduğu için biraz uzun tuttuk. İkinci sırada Ereğli var. Ereğli'den de inanılmaz bir satış yapmış. altı yüz yirmi sekiz milyonluk bir satış arkadaşlar. Yani bu da büyük bir rakam ve Ereğli bugün e, çok fazla düşmedi ama sıfır nokta otuz altı yine de negatif tamamladı. Ama Kardemir'e göre oldukça düşük. Çünkü Kardemir'den de satış yaptı BOFA. Evet, Kardemir'den de sattı ve Kar, e, Ereğli'den sonra en çok sattığı şirket aslında BİM, değil mi? BİM'den beş yüz doksan dört milyon. beş yüz doksan dört milyon sattığı BİM'i de bugün yüzde altı düşürdü arkadaşlar. Bu şu anlama geliyor. Biraz Kardemir, yani e, e, Kardemir diyorum. Erdemir, Ereğli, e, BOFA'nın bu şeyine karşı biraz ayakta kalmayı başarmış bence. Yoksa sıfır nokta otuz altı oldukça düşük bir rakam düşüş olarak baktığınızda. Yapı Kredi'den sattı dört yüz elli milyon liralık. E, Yapı Kredi'den de sattı bugün. Banka olarak Yapı Kredi bankalarından sattı. yüzde sıfır nokta seksen Yapı Kredi düştü bugün arkadaşlar. Ve Turkcell'den sattı iki yüz altmış yedi milyonluk. Gördüğünüz gibi BOFA'nın e, etkisi oldukça fazla gözüküyor aslında. E, ve bu şeyle birlikte şirket e, baktığınız, gördüğünüz gibi aslında e, etkileyebiliyor ve istediği zaman bazı şeylere el atıyor ve bugün yapmış olduğu bu hamleyle de Türk Hava Yolları'nı e, çok fazla etkili diyebilirim. Türk Hava Yolları üzerinde büyük bir, BİM üzerinde büyük bir etkisi oldu. Evet sevgili dostlar, lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız ve bu videoların devamı için lütfen arkadaşlar yorumlarınızı, beğenilerinizi unutmayınız. Katıl butonumuz aktif, oradan da bize destek olabilirsiniz. E, bildirim zilini açmayı unutmayın. Buradaki bilgiler yatırım tavsiyesi taşımaz.